Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bugün runik güç yapacağız. Yeni güncelleme gelmiş, bakıyorum. Ve bir kere oynadım onu. Şurada tek kişilik yapalım. Şöyle bonustayız ya, ne yapalım. Hep takımlı oynuyorum, neyse. Ben bir oynadım, şöyle bir anladım nasıl oynanıyor. Bakalım ne olacak. Ben yine bir oynayacağım sizinle. 3 tane şeyi denedim orada. Yani 3 maç yapmışım demek. Neyse, o zaman hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik, bakalım ne olacak. Şimdi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir şey var. O ayrılacak şimdi, göreceksiniz. Çok iyi. Ben çok beğenmedim çünkü Fortnite gibi olmuş. Ama yine de iyi yani, idare eder. Şimdi duvar yapıyoruz. Biz buzdan duvar yapıyoruz tabii ki. Bunlar nasıl onları çıkarıyor anlamadım ben ya. Ben de bastım. Anlamadım, bir türlü kaldı. Nereye atlasak? Rozhok'a bir gidelim ya. Benim en sevdiğim yer Rozhok. Orada da rank kasıyorum zaten. Hep orada rank kasıyorum. Şöyle. Uçak benim olsun ya. Of ya, gördüğünüz gibi uçak benim olacaktı az daha. Uuu. Olsun. Şimdi Rozhok'a gidiyoruz. Biraz orada oynayalım. Sonra School'a gideriz. Orada kalan insanları bir bakalım. Ne yapıyorlar. Şimdilik biz Rozhok oynuyoruz. Hadi. 3, 2, 1. Uçakta yolcu kalmasın. Hepsi atlasın. Haydi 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 haydi. Gidiyoruz. Her zaman biz buradayız. Rozhok benim en sevdiğim yer. Çok seviyorum Rozhok. Bak bak bak. Bir kişi atlıyor. Ya ben taktiğimi kullanayım en iyisi. Şöyle. Tamam. İn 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 in. Şurada bir kişi, şurada bir kişi. Tamam, ezberledim neredeler. Şurada gördüğünüz gibi şurada da bir kişi var. Biz en iyisi orada onlar bayağı bir savaş yapacak. Biz buradan silah bulup oraya gideceğiz. Şimdi çabuk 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 çabuk, silah silah silah. Ver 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 ver. Çok güzel silah verdin oyun. Akrep, tamam, akrepi alırız. Kullanırız kurşun bitirse. Tamam, kask aldık. Yok mu? Tamam. Şu evleri de birlikte yapıp oraya gideceğim ben zaten. Şunları alalım. Runik güç. Onlar şeye yararmış, şu buzlara. Şimdi adamlar oradaydı ama ben azıcık daha loot yapacağım tabii ki. Çünkü bu silahlarla oynamam çok tehlikeli. Bu silahta çok berbatım yani ben.
Profesyonel de değilim oyunda bu arada ölürsem. Aha. Gördüm seni, gördüm seni. Çıkar bir kafanı ya. Ama ben gideceğim oraya. Yok yok. Olmaz öyle, ben gitmem lazım. Şöyle. Allah'ım kurşun bitti, kurşun. Adamlar bizi öldürecek, adamlar bizi öldürecek, adamlar bizi öldürecek. Öleceğiz burada biz, öleceğiz burada biz. Ha, botmuş o, botmuş. Ben yumrukla öldürdüm. Vallahi billahi yumrukla öldürsem çok iyi olacaktı ama şimdi vaktimiz yok. Boş değil. Boş olsa yumrukla öldürecektim onu, bot olduğu için. Şöyle buraya bir pinelim. Bir yüksekten bakalım. Oha, ne yapmışlar? Çok iyi. Burada var mı birileri? Şuradan ateş ediyorlar. Oradan adam göremiyorum. Var mı bunda dürbün? Yok. Gidelim bakalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi biz şurada bir adam öldürmüştük. Bir lootuna bakalım da. Öyle oynarız. Evet tamam. Benim Thompson için çıktı ya kurşunu, bana yeter. Şurada yok bir şey hiç. Şurada. Şurada yine bir şey yok. Yok yani yok. O ne? Kafa mı? Yok. Dil kafa. Kafa dil beyler. Bu arada hile dilim. Sadece öyle şüphelendim. Ben hile açmam hiçbir zaman. Ben eğlencesine oynuyorum zaten. Oha! Oha! Gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Kaçmana gerek yok baba. Kaçmana gerek yok baba. Ussi. Ölme, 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 ölme. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Tamam, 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 tamam. Git kullan, git kullan. Yok, git kullanırsam öleceğim. Tamam, tamam, tamam. Şöyle yapalım. Bot muydu o, anlamadım. Şuradakisi yani öldürdüm. Bottu bence. Çünkü ateş etmedi. Tamam, şunu alalım. Mutant daha iyi bari. Daha iyi vuruyor. Aha, daha bir kişi var. Tamam, tamam, tamam. Sakin ol.
Tamam, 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 tamam. Şurada bir kişi öldürmüştüm. Nerede onun lootu ya? Ha, buradaymış. 6x. Oo, uf uf uf. Thompson nerede benim ya? 6x buldum ve şey buldum. Şurada silah bakalım. Yok. Şunu bir kurşunlarını değiştirelim, ne olur ne olmaz. Ölürsek çok kötü olacak. Ne güzel oyun oynuyoruz yani. Demek ki silah kalmamış burada. Yani kurşun kalmamış Thompson için. Nasıl kalmayacak ya? O kadar da. Neyse, Uzi alalım. Uzi alık. Hadi. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şunları da tamam. Biraz boşaltmak lazım yani. 2x atarım. İstemem. Şurada bunun kurşunları var Uzi'nin. Çünkü bayağı bir oyun oynayacağız. Ondan da bayağı bir kurşun lazım. Gördüğünüz gibi Thompson'da kurşun kalmadı yani. Neyse, gidelim bakalım. Bence kimse kalmadı çünkü ses çıkmıyor. Alalım buggy'yi. Gidelim isterseniz. Bir etrafa da bakalım yine de ha. Böyle çekip gitmek olmaz. Ayıp olur sonra. Arbalet. Arbalet challenge yapak mı acaba? Yorumlara yazın, arbalet challenge yapayım mı? Bu arada sanırım ilk defa oynuyorum burada. Yani ilk defa diye yani video çekiyorum. Böyle yalnız oynayayım ve bu modda oynayayım yani. Ben daha çok arena etti mi oynuyordum. O ne lan? Hile. Vallahi billahi hile. Hile. <gasps> Oh my god. Yüksek zıplama. Has. Hileye bak. Bu da beni görüyor galiba. Röntgen var bunda. Bak bak bak. Bak. Botla şakalaşıyor galiba. Bak bak. Bak. Bir böyle. Asi. Aha, geliyor geliyor geliyor. Gel bakayım sen, gel gel. Ay, kurşun bitti, kurşun bitti, kurşun bitti, kurşun. Bunda bir şeyler var. Ölüyoruz böyle, bilirsiniz. Ölüyoruz.
Hileyi siz de gördünüz böyle. Yalan yok yani. %100 Arabik bunlar. Şerefsizler. Bu arada yani şey ırkçılık yapmıyorum. Sadece yani şey benim Arap arkadaşlarım da var. Arabik. Sadece kimileri hile olduğu için sevmiyorum. Şöyle bir kapatalım. Olamıyor mu ya? Evin içine olamıyor mu? Açıp cover alacağım. Ben onu nasıl vuramadım? Keşke dürbün olsa. Dürbün olaydı öldürecektim motor şeyini. Adam hani adam vardı ya motorda. Onu öldürebilecektim. Ama yani olmadı. Şu ne ya? Adam yok şimdi öyle mi? O ne? Tamam. Gidelim buradan beyler. Burası iyidir. O hileci adamı da bulmam lazım yani. Adını bilmiyorum. Ondan da banlayamadım onu. Ama siz de gördünüz. Neyse biz buradan bir kaçalım yani. Hileler burada dolu. Gidiyoruz. Var şurada. Bot zaten. Ah, kaçırdım. Son bir kere vuraydım ölecekti. Nereye gitti acaba? Bayağı iyi vurdum ona ama. Bayağı bir canı azaldı. Nereye gittin lan sen? Bu arada soranlar varsa ben iki parmakla oynuyorum ve iki parmakla çok iyi değilim. Üç parmakla yakında başlayacağım oynama ama bakalım olacak mı? Adam yok burada. Gidelim. Bot var. Kardeş ben seni... Of. Sen de... Aa, ben... Bot ölmemişti mi? Çünkü adam vardı gördüm de ondan. Zannettim o vurdu onu. Birden yere yattı ya bot. Olabilir. Orada adam. Çıkar bir kafanı sen. Bomba geldi.
Bomba geldi, bomba geldi. Of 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 of. Yapma ya. Of, çok iyiydi ama oyun. İyi olmaz ki böyle ya. Bomba geldi orada, canımı azalttı. Şuraya geçecektim. Öldüm. Son anda vurdu beni. Neyse. Olsun. Başka bir oyun yine oynarız hadi. Arkadaşlar, maalesef videom bu kadardı. Maalesef iyi oynayamadım. Yani biraz yorgunum çünkü okuldan şimdi geldim. Ondan olabilir. Yani şey, orada ben yatmayacaktım o işe. Ağacın arkasında yatacaktım orada. Ve cover alacaktım. Nereye bomba geldi cover alacaktım. O öyle patlamayacaktım. Ama işte yani biraz geç geldi bomba, ona göre oynayamadım. Olsun ya. Canım sağ olsun yani. Beni öldürene helal yani. Helal olsun, öldürsün beni. Neyse, videom bu kadardı. Beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın yani. Ben bu kadar diyeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmayı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu arada kendinize iyi bakın. Aa, olmamış ya, affedeceksin.